Türkiye Futbol Federasyonu ikinci. Lig Kırmızı Grup'ta ilimizi temsil eden Ispartaspor hafta sonu kritik bir deplasmana çıkıyor. Geçtiğimiz hafta kendi saha ve seyircisi önünde Menemen Futbol Kulübü'ne iki bir mağlup olan Ispartaspor'da gözler hafta sonu oynanacak maça çevrildi. Temsilcimiz Ispartaspor yirmi yedi Ocak Cumartesi günü deplasmanda Denizlispor'la karşı karşıya gelecek. Denizli Atatürk Stadyumunda oynanacak karşılaşmanın başlama düdüğü saat on dörtte çalacak. Karşılaşmayı Muğla bölgesinden hakem Hakan Ülker yönetecek. Teknik direktör Hakan Karaca yönetiminde Denizlispor maçının hazırlıklarını tamamlayan Ispartaspor'da tüm hesaplar üç puan üzerine yapıldı. Grupta otuz üç puanla altıncı sırada yer alan Yeşil Pembeli ekip, Denizlispor maçından galibiyetle ayrılarak playoff şansını sürdürmeyi hedefliyor. Ispartaspor'un hafta sonu karşılaşacağı Denizlispor ise grupta on dokuz puanla on altıncı sırada bulunuyor.